Fındık hasadının başlamasına daha 3 ay var. Kokarca istilası var, birçok sorun var. İklim değişikliğinin fındığa olumsuz etki etmesi bekleniyor ama bu yıl yine rekolte ile ilgili manipülasyonlar başladı. Manipülasyonlar tam gaz ilerliyor. Defalarca anlattık, yine anlatalım. Tahmini rekolte üzerinden fındık fiyatlarında manipülasyona gidiliyor. Yani sonuçta kaybeden gene üretici oluyor. Rekolte yüksek kabul edildiğinde fındığın fiyatı düşüyor. Gerçek rekolte ortaya çıktığında da fındıkçımız, üreticimiz doğal olarak da zarar ediyor. Birileri hep zengin oluyor, ediliyor ama maalesef üreticimiz fındıktan istediği geliri elde edemiyor. Rekolte tahmini kulağa geldiği kadar masum değil. Neden mi? Fındığın anavatanı olan Doğu Karadeniz tarih boyunca dünyada en çok fındık üreten bölge olmuştur. Serbest piyasa ekonomisi kuralları gereğince fındık için Türkiye'nin belirlediği fiyat dünya fiyatını belirler. Elimizde böylesine büyük bir güç olduğu halde yıllardır fındığa düşük fiyat verilerek üretici zarar etmekte ve birileri para kazanmakta, birileri kar etmekte ama üretici her seferinde mağdur olmakta. Bu yıl ilk tahmini rekolte açıklaması 15 gün önce 7 Mayıs'ta Kanada'da başlayan Kuru ve Kabuklu Meyveler Kongresi'nde yapıldı. 2024-25 sezonunda fındık üreticisi ülkelerin toplam rekoltesi, bakın dünyadaki toplam rekolte 1.349.200 ton olacakmış. Türkiye'nin rekoltesi de 785.000 ton imiş ve piyasa payı %58 olarak hesaplanmış. Ne var bunda diye soracak olursanız, Türkiye'nin fındıkta piyasa payı 90'lı yıllara kadar %80 seviyelerindeydi. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Piyasa payı 90'lı yıllarda %80'lerdeydi. Fındık düşmanı politikalar ile piyasa payımız %60'lara kadar düştü. Şimdi tarihte ilk kez fındık payımız %60'ın altına ineceği iddia ediliyor. Bu manipülasyonlara itibar edilmeye devam edilirse bizim fındığımızın fiyatı yakın gelecekte Washington'da, Roma'da veya Toronto'da belirlenecek. Fındık kurtları, sizleri dikkatle izliyoruz. Kimse daldaki fındığa fiyat biçmeye kalkmasın. Fındıktan geçimini sağlayan yüz binlerce insanımızın varlığı unutulmasın. Çocuklarımızın nafakasını kimseye yedirmeyiz, kimseye peşkeş çekmeyiz.